Arkadaşlar sizden çok ama çok ama çok özür diliyorum ya. Yine şeyim bitmiş. Yeterli bir şey yok dedi. Bir şey olmaz arkadaşlar. Devam.
Of, çok kötü bir müdahale. Ah, sarı kart. Artık daha temkinli olması gerekecek. Maç bitti.
Bitti bitti güzel.
Oynanan futbol harikaydı ve bu takım için rahat bir galibiyet oldu.
Aslanım Carlos. Çok güzel oynadın. Hmm. Aa, bayağı bir sesi. U a. Tala sesi. T T U A. P sesi. P U A G U A. Ta ta T sesi. Çıkıcık sesi. Mm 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 mm. Mm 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 mm. Uh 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 uh. Hü hü. Hadi hadi hadi. Hey hey arkadaşlar, ben sizden gerçekten çok çok ama çok ama çok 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 özür diliyorum.
Bakalım takımlar bugün sahaya hangi dizilişle çıkıyorlar?
Özür diliyorum.
İşte ev sahibi takımın ilk on biri açıklandı.
Özür, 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 diliyorum, diliyorum.
İşte konuk takımın dizilişi.
Tamam tamam anladık. Hava soğuk. Çok soğuk.
Topla koşmayı seviyor. Top ayağında.
Oh,
Vurdu topu.
oy!
Neredeyse sevinmeye başlamıştı.
Ah!
Anlaşılan bugün şanssız gününde. İlk şut kaleyi bulmadı. Biraz daha dikkatli olmaları lazım.
Andramendi.
Bu gerçekten savunmanın üzerindeki baskıyı azaltıyor. Bunu atması lazım.
Ya bir git hoca, faul yok deme hoca, tamam hoca. Aynen aynen.
Hava çok soğuk ve oyuncular saha kenarında ısınmak zorunda kalıyorlar.
Hakeme kaç para verdiniz?
Gole gidiyor. Bu şut tam bir hayal kırıklığı oldu.
Ah birazcık daha güzel vur. Hadi oğlum ya.
Farklı şekilde dışarı gitti.
Kötü vurmuşsun ama daha güzelini vursun. Galovic izin vermiyor. Galovic'in performansı güzel diye Galovic'i oynatıyorlar ya.
Topla koşmayı seviyor.
Ama Galovic bir düşse Ebosele'yi hemen oynatacak. Ebosele'nin formu kötüydü Porto maçında, onun için Ebosele'yi oynatmıyor.
İyi pas attı. Şutunu çekti ve şut dışarı gitti.
Öf, kaleyi bulan şutumuz bile yok diyebilirim.
Şu pozisyona bir kez daha bakalım şimdi.
Bir gol atalım oğlum.
İyi dağıttı topu.
Hiçbir şey yok hoca, hiçbir şey.
Topu ileri doğru yolladı. Topu çalmak için ayağına koydu.
Hava çok soğuk.
Kafayı vurdu. Savunma oyuncusu topu geri kazandı ve şimdi atağa çıkmaya çalışıyorlar. Çok net bir fırsat yakaladı. Takım arkadaşları etrafını sarıyor.
Bir zahmet bunu da at ya.
Harika bir iş çıkardı. Bu golle toplamda on gole ulaştı.
Lautaro Martinez, Lautaro Martinez.
Ama durmaya niyeti yok. Daha fazlasını isteyecektir. İyi bir müdahale geldi. Top ayağında. Şutunu çekti.
Of!
Resmen dibinden sıyırdı. Gerçekten ne kadar yakın olduğunu görmek oldukça ilginç olacak. Top sanki kaleye girmiş gibi gözüküyordu oysa. İyi kesti topu. Üst düzey bir savunma izledik. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Top direkten döndü. Gole çok yaklaşmışlardı.
Of of, Lot, Lotomba da sakatlandı.
Oyuncu acı çekiyor gibi görünüyor. Umalım da çok ciddi bir sakatlığı olmasın. Oyuncu devam edemiyor. Yerini takım arkadaşına bırakıyor. İyi bir müdahale.
Koş Ebosele koş.
Yetenek kokan bir pas yolladı.
Mecburdum.
Topla koşmayı seviyor. Topu kaleye gönderdi.
Ya ne var ya?
Ah, direkt kırmızı çıktı.
Aha aynen.
Oyundan atıldı.
Aa!
Kırmızı kart görüyor.
Ya başlayacağım hoca.
Teknik direktörün bundan pek memnun kalmadığı kesin.
Yürü git ya.
Sakatlık sonrası değişim yapılıyor.
Sakatlansın.
Zamanlama hatası var müdahalede. Tartışmasız bir faul. Taraftarlar gol diye sevinmeye başlamıştı ama top yandan dışarı gitti.
Aman salako. Bu maç bizim.
Dördüncü hakem dört dakika uzatma işaret etti.
Bu maçı vermeyiz. Bu maç bizim.
Soğukkanlı bir pas.
Hmm. Hmm, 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 hmm. Haydi böyle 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 devam. Ya hocaya bak ya.
Teknik direktör kadrosunda ufak bir değişiklik yapma kararı aldı. Şimdi topu geriye doğru oynadı. Top ayağında. Topu kazandı.
Topa. Topa.
Bugün çok büyük müdahalelere şahitlik ediyoruz.
Ay yapma oğlum, dikkat et.
Bunu atması lazım.
Bu topa.
Tehlikeyi seziyor ve topu uzaklaştırıyor. Topla koşmayı seviyor. Topu kazandı. Topu gerçekten iyi çeviriyorlar.